Yorgun düştüm, kalktım, koştum, para yoktu açtım, bölündü uykum. Korku da kalmadı, ölümü de gördüm, gömdüm dostumu, dirildi ruhum. Korkum benden, geliyorum hızla, nöronların hareketi ışıktan hızlı. Yapıyorum işimi yoğun bir hırsla, mentalim kuşandı kılıç ve zırh. Benim işim yapmak zor ulan korkak, ediyorum sıfırı bin bak dostum. Duyunca sesimi sanarsın hortlak, övündüğünüz yarışları dünden koştum. Hedefim kaderin kafasına sıkmak, harbiden ağzına dayandı namlum. İstiyorum lan kaygısız bir yaşam, bütün engelleri ettim mahkum. Neyin karması olmalı bu? Çürümüş ruhumu tanrım tut. Kırık kanatlarım kokar elim barut. Sonumu görüyorum fiyakalı tabut. Neyin karması olmalı bu? Çürümüş ruhumu tanrım tut. Kırık kanatlarım kokar elim barut. Sonumu görüyorum fiyakalı tabut.